Kendisine hakarette bulunmadığın halde mi sana saldırıyor?
Asla, asla, asla. En ufak yani. Sadece oğlum niye vermedin? Ben sana hesap mı soracağım diye üzerime yürüdü. Yanında duran eczacı hanımefendi de ona hiç müdahale etmedi. Amca özür dilerim, bu bir yanlışlık var. Bana vururken bile ağzını çıkarmadı eczacı sürüyor. Bunlar da gözüküyor kameralarda. O günkü olay cumartesi günü sabahleyin çok öksürüğüm vardı. Hastaneye gittim. Hastanede filmimi çektiler. Filmimi çekince doktor bey dedi, amca filmin temiz. İstersen kolis testi olabilirsin. Ben kolis testi de oldum hastaneye gidince. Eve geldim. Telefonuma mesaj geldi. Negatif cevap gelene kadar evden dışarı çıkmıyorsunuz dedi. Verilen üç ilacı da o akşam içmem lazımmış. Oğluma telefon ettim. Oğlum şu reçete numaralarıyla ilacımı al gel nöbetçi eczaneden. Derince de o akşam Mavi Eczane nöbetçiydi. Mavi Eczane'ye oğlum gitti. Bunlar ilaçları veremeyiz. Kağıt, bu kağıt parçası size reçete olması lazım. Oğlum eve geldi. Sonra ev, o arada da benim negatif raporum gelince tabii sevindik. Oğlumu eve yolladım. Ben oğlum çıktıktan sonra kendim pijamalarımla eczaneye kadar gittim. Eczane yakınımda. Dedim ki oğlum bunu bana ne, niye vermediniz? Ben Parkinson hastasıyım, rahatsızım. Prostat kanseriyim, tek böbrekliyim, tansiyonum var, şekerim var. Bana bu ilaçları parasıyla ver, ben sana pazartesi günü iade et bana. Veremeyiz amca dedi. Peki eve döndüm.
Pazartesi sabahı işime gelirken yolda eczane olan Elif Eczanesi'ne girdim. Bu ilaçları alacağım dedim. Tuttu bana ilaçlarımı verdi. Dedim kızım bir yanlışlık mı? Yok amca, burada Sağlık Bakanlığı'nın şeyi var, rapor kağıdı. Tekrar o eczaneye gitmem icap etti dedim. Siz dedim bana dedim bunu niye vermediniz yavrum? Bak falan eczane verdi dedim, ben rahatsızım. Sana hesap mı vereceğiz diye bana birdenbire saldırdı, daldı. Yanında da bir kadın vardı. Kadının yanında da bir çocuk vardı. Dedim oğlum ne yapıyorsun ya? Ben burada doğdum, büyüdüm. Sen utanmıyor musun? Yaşlı adama elin kalkıyor. Başka kimseyi bulamadın mı? Beni fırlattı. Bir daha tuttu, kapıdan dışarıya fırlattı. Kapıya tutunca, kapıdan üzerime yere atınca üzerime çıktı. Üzerimde tekrar benim paltom vardı. Paltomla kaldırıp karşıdaki kaldırıma attı beni. Orada fenalaşıp kaldım. Tabii kendimdeydim, fenalıkta kaldım. Oradan geçenlere bırakın diyor, bu diyor numara yapıyor diyor, yalan söylüyor diyor. Ondan sonra şey geldi, sağlık ekibi geldi, can kurtaran. Can kurtaran diyor ki bu hasta kolitli, sakın buna yaklaşmayın. Eczacı, bayanlar, doktorlar hemen üzerlerine bir naylon çektiler. Kızım öyle bir şey yok ya, ben öyle bir şeyim yok dedim. Cebimden nüfus kağıdımı aldılar, baktılar temiz çıktı. Sonra hastaneye gittik. Beni hastaneye getirdi eczane. Oradan karakola gittik, ifade verdik. Kendisinden şikayetçiyim. Yalnız kendisinin dünkü röportajlarında diyor ki küfür etti. Benim ağzımdan Derince'de yetmiş üç senedir bir kişi küfür ettiğimi duyduysa küfür ettiğimi kabul ediyorum. Benim meşrebimde küfür etmek asla yoktur ve onu yalan söylüyor.
Suçlu da olsa kesinlikle sen o hareketi yapamazsın kardeşim.
Yapamazsın yani sonra.
Öyle değil mi? Babacığım büyük geçmiş olsun.